Herkese merhabalar. Bugünkü dersimiz Präpositionen aus, in, nach. A1 konusundaki önemli edatları işleyeceğiz birlikte. Bakalım içerinde neler varmış, hemen dersimize geçelim. Aus, dendan anlamı taşıyan bir edatımızdır. Dativ yani ismin e halindeki durumlarda kullanılır ve e hali edatıdır aus. Woher sorusunu sorarız ve bunun cevabını da aus'la birlikte veririz. Woher nereden demektir? Aus da dediğimiz gibi dendandır ki sorunun cevabını karşılayabilelim. Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Kommen gelmekti ve bir kişinin nereden geldiğini merak ettiğimizde bu soruyu sorup Ich komme aus Deutschland cevabını verebiliriz. Ben Almanya'dan geliyorum derken bu edatımızı kullanırız. Kullanmazsak ne olur? Ich komme Deutschland dersek eğer ben Almanya geliyorum demiş olurum ve cümlemin anlamı düşük olur. Edatsız cümlem doğru olmaz. Bu şekilde kullanmamız şarttır. Bir diğer sorumuz woher kommt er? O nereden geliyor? Er kommt aus der Türkei. O Türkiye'den geliyor derken ne yapıyorum? Türkiye'min artikeli olduğu için artikeliyle birlikte kullanıyorum. Fakat dediğimiz gibi aus dativ edatı olduğu için, ismin e hali edatı olduğu için Türkiye'mizin artikeli die'den der'e bu şekilde dönüşüyor ve doğru cümleyi bu şekilde kullanmış oluyorum. Gelelim in'e. In yer bildirir ve sorumuz wo'dur bunda. Nerede diye sorarım. In diye cevap vermek zorundayız. D'da ikimizi bize karşılayabilsin. Wo wohnst du? Nerede oturuyorsun? Ich wohne in İstanbul. İstanbul'da oturuyorum derken bu şekilde cevabımızı veriyoruz ve in'i kullanmazsak İstanbul'da oturuyorum olacağı için cümlemiz o zaman doğru olmaz. In'le birlikte İstanbul'dayı karşılayabiliyoruz ve wo wohnt sie? Bir kadın kişimiz için o diyorum sie ile birlikte. Wo wohnt sie? O nerede oturuyor? Sie wohnt in der Türkei. O Türkiye'de oturuyor derken yine in der Türkei olarak kalıp bir şekilde kullanmış oluyorum ve oturduğumuz yeri bu şekilde in edatımızla birlikte doğru şekilde söylemiş oluyoruz. Ve son olarak nach edatımız var. Nach nedir? Bir yönelme anlamı taşıyan ya da bir yere doğru, bir yere gittiğimizi söylerken bunu kullanırız. Şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Çünkü ayrıntısı var. Zu da var aynı anlamda. Farkı ne diye sorabilirler. Farkımız arkadaşlar burada nach daha çok şehirler, bölgeler ya da ülkelerden bahsederken, yani biz farklı bir bölgeye, farklı bir ülkeye giderken bu nach edatımızı kullanırız. Zu daha çok şehir içlerinde bir yerden bir yere giderken ya da bir kişiye gittiğimizi söylerken kullanılır ama nach dediğim gibi daha çok yer bildiren yerlerde kullanılır. Wohin nereye demek? Nach'ımızın sorusu bu oluyor. Nereye diye soruyorum ve bir yere gittiğimi bu edatımla görebileceğim. Wohin Du in Urlaub? Tatilde nereye gidiyorsun diye bir sorun var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine in'i kullandık. Az önceki inimizi tatilde diyebildiğim bu inle birlikte. Bunu da söylemek istedim. Ve fahren fiili arkadaşlar bir taşıtla şehir değiştirmek, bir taşıtla bir yere gitmek olarak Türkçeleştirilebilir ve fahren fiilimiz için neden burada A umlaut, neden burada da normal A olarak kullandık dersek bu fiilimizin du ve er sie es çekiminde A umlaut vardır. Merak edenler fahren fiilimizin çekimlerine bakabilirler. Wohin fährst du in Urlaub? Tatilde nereye gidiyorsun? Ich fahre nach Berlin. Berlin'e gidiyorum. Nasıl gidiyorum yine? Fahren. Taşıtla gidiyorum diye söylüyorum. Berlin e diyerek nach bana buradaki e ekini karşılamış oluyor. Kullanmazsak Berlin gidiyorum oluyor. Bu yüzden bu edatlarımız önemlidir. Ve aslında biz bu edatlarla birlikte düzgün, kurallı bir cümle kullanabiliyoruz. Küçük gözüküyorlar ama önemli olan aslında bunlar. Burada da gehen fiilini kullandım. Diğerinden farklı olarak çünkü ikisini de göstermek istiyorum. Nach çünkü ikisine de cevap olabilir. Dediğim gibi burası taşıtlaydı, burası yaya olarak. İkisinde de söyleyebiliyoruz. Wohin gehst du jetzt? Şimdi nereye gidiyorsun diye bir sorun var. Jetzt. Şimdi demek arkadaşlar ve gehen fiilimi kullandım ve du çekimine ST yaptım. Ich çekimine E yaptım. Esten'den kuralımız geçerlidir. Fiil çekimlerinin esentenlerini, kişi zamirlerimizi merak edenler olursa Personalpronomen videomuza bakabilirler. Ich gehe nach Hause. Eve gidiyorum. Ne yaptım? Ev e diyerek yine buradaki dediğim e ekimizi eve de ekledik ve eve gidiyorum diyebildim. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi edatlar tamamen cümlemizin anlamını çıkartmamız için çok önemlidir. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.